Pratik Oyuncu'dan hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle Plague Inc oynayacağız arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Az önce bir şarkı dinliyordum. Sonra videosuz kalmayın diye video çekmeye başladım. Şuradan yeni oyun yapalım. Uyarı bağı. Tamam, boş ver şunları.
Hip hop, hipnot.
Şarkıyı açmamı isterseniz iki bin like. Şaka lan şaka. Kezbanlık hastalığı süper. Tamam, geç şunları. Bu arada arkadaşlar, Ayaz Yalçın kanalar Ayaz Yalçın Kayalar kanalını kesinlikle çok fazla tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel videolar paylaşıyor. Plague Inc'e hoş geldiniz. Tamam, bunları boş ver. Aha, Rusya'da başlattık yanlışlıkla. Türkiye'de başlatmalıydık. <laughs> İyi Türkler. Kezbanlığı hak etmiyordunuz. Biraz klavyeyi öne doğru çekeceğim. Tamam, iyi. Pamuklu çıplak ne? Anlamadım hiçbir şey. Dört kişiye bulaşmış hastalık, iyi. Bir şey çıktı, anlamadım. Bir son. Kezbanlık Rusya'ya yayılıyor büyüyerek. Ayarlar, şuradan otomatik durduru açacağım. Uh. Şuradan süper. D N A'mız bayağı fazlalaştı. Yayılmayı biraz hava yoluyla arttıracağım. Yetenekler şu su arttıracağım ama daha başarılı bir şekilde gelişti. Rusya'da değil, Türkiye'de başlamalı. Da ne olurdu? Balkan ülkeler. Acaba hangi ülkeler var ya? Bir Yunanistan var, bir Bulgaristan var. Diğerleri hatırlamıyorum. Orta Avrupa. Aha! Gel buraya. Heh. Başka ülkelere de yayılmaya başladık. Sınıra kadar gelmişiz. Gelmişiz. Kezbanlık yüzlerce kişiye bulaşmış.
İlk şu ülkelere Kazakistan'a yayılabilir. Kazakistan büyükmüş be. Çin nerede lan? İlk senden öldüreceğim. Kezbanlık Baltık ülkeleri için yayılıyor. O ne lan? Baltık ülke. Oo. O beş bin kişiye bulaşmış Rusya'da. Çin'de sekiz kişiye bulaşmış. Çok iyi. Zaman kronometre tutmayı unuttum. Bu oyunda kronometre tutmalıyım çünkü videolar yirmi dakikayı geçince nedense yüklenmiyor. Ben de hiç anlamadım. YouTube bu video çok uzun falan diyor. O yüzden oyunun yarısına geldiğimde bırakacağım. Tamam, hemen şuradan soğuğu bayağı fazlalaştırmam gerek. Sıcağı da arttırayım. Soğuğa bir tane daha vereyim. Oha, bayağı verdik. Oo, Rusya'da yüz bin kişiye yayılmış. Uf, biraz hızlı D N A gelse. Şurası Çin. Rusya'da bayağı yayılmış. Çok uzun sürmemesi lazım bu videonun, yoksa dediğim gibi yüklenmeyecek. Süper, şu hangi ülke lan bura? Ukrayna. Yerde yağışlar artıyor. Tamam. Ok.
Hadi biraz vermeden daha bulaşıcı. Süper. on bir milyon kişiye bulaşmış. Vay be. Şu küçücük Ukrayna'ya da bulaştırdık. Nerede lan Ukrayna? Harbiden küçükmüş. Oha, İngiltere mi bura? Yuh lan, ben bu bilmiyordum İngiltere'nin burada olduğunu. Oha! Tek attı. Yayılma hızını sudan biraz da arttıracağım. Oha! Bütün Rusya'ya kapılacak hastalığı abi. Bu H I V'den daha fazla bulaşıcı. H I V. Neredeyse bütün Rusya'ya bulaşacak. O şunu almayı, almayı unutuyordum az daha. Kaç dakika oldu ona bakacağım. Çok olmamış aslında. üç dakika daha oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim ve ikinci parta geçeceğim. Bütün Rusya'ya yayılmışık. Yayılmışız. Ik. Ik demeyeceğim. Bütün Rusya'da var ve şu yüz altmış milyon kişiye yayıldı. Hadi kezbanlar. Ah, al-, alamadım. Bir şey okuyacaktım tam da. Neyse, ben videoyu burada bitireyim. Kaç dakika olmuş bakıyorum. sekiz dakika olmuş. İyi olmuş. Eh, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.